Merhabalar, Bilmezkişi O mu Bu mu'ya hoş geldiniz.
Evet, bugün Yılancım çeyrek finale kalmış 8 Türk tatlısını yarıştırarak en iyi Türk tatlısını bulacağız.
Hadi bakalım.
Evet.
Sor. Ben hazırım.
Sona kalmışları sayıyorum bu arada. Evet.
Çeyrek finali.
Çeyrek finaller.
Çeyrek finali say abi.
İlk çeyrek finalistimiz Şekerpare Tulumba karşılaştırması.
Oo.
Evet.
Ben şekerpare diyorum abi.
Ben çok aradayım. Bu arada ben tatlı konusunda şeyimdir. Çok böyle fakir tatlı severim. Yani böyle
Anladım. Yo, ikisi de fakir.
<laughs> İşte o yüzden kararsız kaldım.
<laughs> İşte yani kararsız kaldı, anladım.
<laughs> Şimdi şekerpare ve tulumba için benim gözümde şöyle bir durum var. Şekerpare şöyle üzerine o fındığı konduğunda
<laughs> O nasıl anlatma ya? Ne kadar anlatırsan anlat güzel görünmeyecek abi.
böyle <laughs> hani öyle mi diyorsun?
<laughs> Bence görünmeyecek ama ben de şekerpareciyim.
Onu seviyorum ama fındıksı olanları çok iyi böyle. Fındığı olan tulumba çok taze tulumba olursa ya mesela lokmadır, işte o halka tatlıdır, o kategoriye girerse mesela o zaman
Tulumba bir tek çıtırıyla alakalı, yapımıyla alakalı. Evet, belki o zaman. Ama evet, girer. Üçü de aynı zaten, aynı mantık. Hamuru at kızarsın, hemen şerbete bat.
ama işte hızlı çok taze olduğunda ben şeyciyim.
Batır. Tulumbacı mısın?
Tulumbacıyım. Ama
Ben oyumu şekerpareden yana kullanıyorum. O yumuşak, ağızda dağılmış tatlı.
şekerpare de candır. Yani burada ben düşünüyorum. Tulumba tamam candır, ben alırım yerim ama evet tatlı deyince mesela yine burada bizim misafirlik videosu gibi gönderme yapabilirim.
Tulumba böyle
Hani tulumba ile gitmek hiç olmaz gibi. Arada kalsam bu ikisi varsa şekerpareyle giderim de misafirliğe.
şekerpareye gidersin, anladım. Ben de şekerpareyle giderim.
O yüzden ben de şekerpare diyorum.
Hatta gittiğinde ikram ediliyor ya, o yüzden. <laughs> Yine şekerpare alır.
Evde şekerpare evde de yapılabilen bir şey değil mi? Yapıyorlar, doğru.
Güzel de oluyor evde yapımı yani.
Güzel oluyor evde yapılınca, güzel oluyor.
Hazır şekerpareye göre ilk yarı finalist
O zaman ilk yarı finalistimiz şekerpare oldu.
şekerpare kazandı.
Evet. Bu çeyrek final yarışmasında da şekerparenin rakibini belirleyeceğiz. Yarı final rakibini belirleyeceğiz. Bu yarışmada çok enteresan bir ikili kalmış yine.
Şampiyon.
Sütlaç ile aşure.
Oo, bakalım.
Bu arada benim genel olarak tercih etmediğim iki tatlı, açık konuşayım. Ben
Ben ikisinden birini tercih ediyorum. Bir kere aşure bana tatlı gelmiyor abi. Çorba gibi geliyor. Antep çorbası gibi.
çorba gibi geliyor.
Her şey var içinde. Hani o yüzden bir kere aşure kafadan elendi benim için.
Yani aşure bir de şimdi sütlaçla beklenti.
Sütlaçsa yapımına göre çok farklı bir şey.
Ha, iyi. İyi yapılmış yerleri konuşalım.
İyi yapılmış haliyle bile aşureyi geri <laughs> almam. Her türlü sütlaç kazandı bence.
Bu şey gibi Karadeniz'de
Yani şey gibi oldu bu. Aşure ile sütlaç eşleşmesi abi biraz alakasız iki futbol takımı gibi oldu ya.
ama şöyle fırın sütlaç falan böyle Karadeniz.
Yo tamam, yani sütlü tatlı olarak düşünüyorum birini. Birisi aşure. Ya nereden baksam sütlaç abi. Ben <laughs> düşünüyorum bir yandan ama.
Yani ben de şöyle aşureye şöyle bakıyorum. O kadar mesela Sütlaç bir kere sabit abi. Sütlaç aldığında, sipariş ettiğinde, yediğinde ne beklediğin bir geleceği belli.
Geleceği bellidir. Doğru.
Aşure kişiden kişiye, yöreden yöreye sürekli değişkenlik gösteriyor. Mesela ve evet her şey konabiliyor ve sürekli şey oluyor işte.
Yani içinde bir tek ben yokum ya şuraya.
Yok ben şöylesini seviyorum, böyle yapınca kararıyor falan. Ya ben öyle o riski alamam yani.
Üzerine narları şöyle dizeceğim falan. Evet, risk abi.
Tabii tabii.
Ben net sütlaç abi.
Sütlacı biliyorsun. Aynen sütlaç
Sütlacın sadece kıvamı tutturulamıyor.
fırına konuyor ya da işte başka bir şey, o kadar yani.
Aynen.
Sütlaç iyi yapılmış bir sütlaç ve yarı final hak ediyor.
Yarı final hak ediyor abi. <laughs> İyi yapılmış sütlaç.
O zaman biz sütlacı da gönderdik.
Gönderdik.
Evet. Şimdi gelelim diğer eşleşmeye. Keşkül ile baklava.
Oho, biri titretmeli.
Keşkül titre.
<laughs>
Bu arada keşkülü ben titreme dışında pek de bir şeyini bilmiyorum.
Tat şeyin yok mu diyorsun? Ben keşke yedim abi. Aynı sütlü tatlı yani işte hani öyle efsane bir aman ya bir keşkül gelse de yesek. İki kaşık atalım bir tabak keşküle falan.
Yani peki burada keşküle bir haksız rekabet olmuş gibi geliyor sanki.
<laughs> Bence şu an şöyle, evet.
Çünkü baklavanın yenemeyeceği çok da tatlı yok gibi.
Söyle. Tatlı yok da bence burada baklava Real Madrid'se
Evet.
keşkül burada abi ne bileyim mesela Başakşehir falan.
Nedir? Dinamo Kiev.
<laughs> Yani ya da Real Madrid.
<laughs> Başakşehir Türkiye.
<laughs> Yani öyle bir eşleşme olmuş.
<laughs> Yani evet öyle olmuş. Burada peki keşkül sütlacı yenebilir miydi sence?
Tartışacak keşkül sütlacı yenebilir mi? Bak bu işte o arada kalırdı.
Yani yazık olmuş gibi.
Berabere biterdi o.
Yarı finali bir görebilirdi ama baklavayla karşılaştığı için bence çeyrek finalde elendi.
Direkt kafadan, direkt elendi abi.
Bunu çok konuşmayalım.
Baklava handikaplı 5 yazıyorum abi.
Evet, bu arada daha da bence yine seni tabii zan altında bırakmıyorum ama kötü bir eşleşme daha var karşımızda.
<laughs> Hadi bakalım.
Künefe mi, <laughs> güllaç mı?
Ya, o direkt kazandı. Bu çok daha kötüsü.
Abi,
Baklava, keşkülün durumuna güllaç düşmüş.
yani hatta şöyle
Hatta şöyle söyleyeyim, güllaç San Marino.
<laughs> galibiyeti yok falan diye ben.
<laughs> Kazanabileceği tatlı yok. Yok abi, gol atamaz ya.
Yani güllaç abi benim için şeydir ya. Böyle sütlü şekerli peçetedir yani.
Ulan bir tatlı bu kadar gömülmez ya.
<laughs> A4 kağıdıdır, anladın mı?
Peçete nedir ya? Güllüyle alakası yok normalde galiba.
Güllü aş. Abi gül konuluyor galiba orijinalinde.
Bir gül suyu konuluyor ama abi o zaman da gül suyu içmiş gibi oluyorsun. Yani hiç başka tat gelmiyor.
Ama ya bence buradaki yerini koruma sebebi güllaçın tamamıyla geleneksel kültürel Ramazan ayı falan etkisi olduğu için.
Ben bir kere yedim. Midem bulandı yani. Tatlılar. Ramazan tatlısı.
Yoksa normalde say desek kimse ilk 5'e güllaçı koymaz.
Güllaçı yazmaz abi.
Seven birkaç tanıdığım var enteresan bir şekilde. Böyle alıyor olsa yesek falan diye.
Yok ya, nereye alacaktın o <laughs> yani yalandan alır.
Hiç de <laughs> ben denk gelmedim yani.
Bir şey diyeceğim. Burada profiterol veya çikolatalı pasta, ne bileyim ekler gibi tatlılar yok çünkü biz Türk tatlılarını kapıştırdık.
Evet. Geleneksel Türk. Evet, geleneksel Türk yani onlar yok.
<laughs> Ama künefeyi geç abi. Direkt yaz yarı finali.
Belki bir de böyle Avrupa tatlıları gibi bir bölüm yapar.
Onu yapabiliriz.
Sonra finalistleri belki karşılaştırırız. Bakalım burada kim kalacak. O zaman künefe hemen bir üst tura çıktı.
O zaman künefe.
Künefe konuşamadık bile. Yani Güllaç kendi kendine eledi.
Güleş şöyle sahaya çıkmadı yani.
Künefeyle rekabet edemedi yani. <laughs> Sahaya çıkmadan evet hükmen mağlup oldu.
<laughs> Evet.
Evet, şimdi o zaman ilk yarı finalistlerimiz Şekerpare ve Sütlaç.
Güzel. Bak bu sefer yarı final
Güzel. Bu eşleşme güzel bir yarı final mücadelesi oldu.
abi sütlaç diyorum.
Ben şekerpare diyorum.
Şekerpareyi eledim abi. Çünkü şekerpareyi tamam eyvallah tulumbanın yanında kazandı ama sütlaç varken sütlaç da güzel oluyor be.
Ya
Sütlü tatlının yeri de bir başka ya.
şimdi ya <laughs> ben de sanki şöyle bir şey düşünüyorum.
<laughs> Ya canım çekti bu arada. <laughs>
Ya böyle sanki bak pilav olamamış.
He.
Ama tatlı da olamamış. Böyle yani sütlaç bence hatta adı da galiba sütlü aş gibi bir şeyden gelme.
Karışık ve ortada kalmış. Yanınca kaşarlı hava...
Hani güllü aş gibi.
Sütlaç, güllü.
Yani bence o bir yemekmiş. Biri tuz yerine yanlışlıkla şeker koymuş.
Olmamış.
Ya da bakmış ki yemek yenmiyor. Şekerlesem yenir demiş ve öyle icat edilmiş bir şey gibi geliyor bana.
Lapa olmuş pilav.
Yani
Hatta yanlışlıkla yakınca da fırında makarna gibi oluyor. Fırın, fırın sütlaç oluyor işte.
öyle mi oluyor?
<laughs> Yanıyor ya işte.
<laughs> Ha, yani evet.
<laughs> Senin dediğine bakarsak bu fırında makarnaya benziyor.
Pürmüzle böyle üstüne şey yapınca
Hayat, bu tatlı şu ana kadar bu kadar analiz edilmemiş olabilir.
olabilir ama ben şunu düşünüyorum.
Yani şu an böyle bir şey eğer gerçekten böyle bir şeyden çıktıysa helal olsun kardeşim, seni tebrik ediyorum.
Ben tahmin etmiyorum ama <laughs> büyük ihtimal yanlışlıkla yapıldığını düşünüyorum ben.
Sütlaçın yanlışlıkla yapıldığını düşünerek.
Tamam, çok güzeldir.
Ama ne yapacağız abi şimdi?
Ve şunu düşünüyorum. Mesela ikisi içinde ben şey duymadım yani. Şekerpare içinde de sütlaç içinde ya gidelim şurada bir şekerpare.
Sütlaç yiyelim diyemedim biraz.
Yani sütlaçın bir Karadeniz'de var.
Süt bir dakika. Şekerpareyi şurada yersen mükemmel olur diyen duymadım ama sütlaçı duydum abi.
Sütlaçı duydum.
Özellikle Karadenizlilerde ya da balık sonraları ya da böyle bazı yenir abi o bayat balıkla alakalı.
Ya ama balık sonra süt. Sütle balık yenir mi ya?
<laughs> Normal balıkla alakalı değil.
Evet.
Bayat balık zehirlenmiş.
O zaten zehirli. Süte gerek yok ki o zaman ya. Tek başına zehirli.
İşte yoğurtla daha da etkileşiyor.
Süt. Ha, etkili hale gitti.
Hani anladım.
Anladım.
Ama ben sütlacın özellikle iyi yapılan yerlerinde tercih edildiğini biliyorum.
Ya da şöyle düşün. Sütlaç kötü de yapılabiliyor ama şekerpare hiç kötü yapılamadığı için nerede yersen ye standardını koruyor.
Her türlü kötü.
<laughs> Her türlü kötü.
<laughs> Hani iyi de yapılamadığı için de yapılamadığı.
Ya evet. Yani ve ben doğru şöyle bence geçelim.
Nasıl geçeceğiz bu turu?
Sütlacı seven insan tanıyorum ben ve sütlaç yemek için bir yere giden gördüm.
Doğru. Ben de gördüm.
Muhallebi sütlaç öyle yerler var ama bu şekerpare mekanı hiç duymadım.
Evet. Doğru.
O zaman şekerpare evet, buraya kadar <laughs> iyi katıldın ama evet <laughs> finale sütlaç kaldı.
Güle güle ha. Bay bay şekerpare. İyi katı. Gerçi rakibi de çoktan dikti ama. <laughs>
Sütlaç şanslı bir kura çekmiş abi.
Bence çok iyi. Öbür neydi? Öbür yol.
Diğer tarafta evet.
Şampiyonlar yolu.
Evet, orası burası.
İkinciler yolu falan.
Şimdi buraya baktığımızda ise büyük bir çekişme var abi şu anda.
Yarı finalde kim kaldı şimdi abi?
Baklava ve künefe abi.
Abi
Güzel bir eşleşme.
şimdi burada elenene yazık olacak bir eşleşme olmuş.
Çok güzel. Evet. Bu finale kalabilirmiş ikisi de.
Bak bunu net söyleyeyim. Final eşleşmesi yarı finalde geldi.
Evet.
Real Barça gibi. Çünkü künefenin peynirli tost gibi olma ihtimali var.
Yani son bir... Ha, ama şimdi onu konuşacak mıyız?
İşte hayır.
Kötü yapılmış baklava da çok kötü yapılabilir abi.
Kötü yapılmış tartışmayalım.
En iyi
Peynirli bir tatlı gibi. Diğeri direkt şekerli, fıstıklı.
peynir bir tane.
Hani
Künefede de fıstık koyuyor abi üstüne böyle.
işte ama peynirli.
Şimdi şöyle.
Hani orada peynir.
Son 4-5 yıl öncesine kadar baklavanı tartışmayabilirdik ama künefe büyük bir atak yaptı abi. Böyle birçok yerde künefeciler var.
Özellikle o künefe dediğimiz aslında gerçek orijinal künefe değil ya. O yüzden ben ona tartışamıyorum. Fıstıklı olanlar işte kaymaklı paşa, bilmem ne paşa isimleri böyle hani.
Çikolata, mikolata.
O aslında künefe değil o aslında. O bir çeşit kadayıf aslında. Çünkü niye biliyor musun? Künefenin orijinali Hatay'da abi.
Evet.
Bilirler zaten Hatay'da gidin çarşıya, o meşhur eski çarşıya. Peynirli.
Tabii işte orada peynir var zaten.
Aynen. Ya işin raconu bu.
O zaten sünüyor mu diye bak.
Aynen.
Sünüyor mu diye bakarsın. Ama işte o künefeyi tartışalım diyorum.
Raconu bu. Bence onunla baklava tartışacaksa baklava kazanır her türlü.
Evet.
Ama fıstıklı bir künefe, sırf fıstıktan yapılan var böyle.
Ha evet.
Mükemmel şerbetli.
Evet.
O da baklavayı yenebilir.
Ama şimdi onlar sonuçta şimdi ama şimdi baklava peki senin için şu anda baklava konuşuyoruz.
Uydurma tatlı aslında. Hayat öyle bir şey yoktu.
Anladığım kadarıyla cevizli hiç ciddiye almadın sen şu anda.
Cevizli baklava değil abi. <laughs> Onu geç.
O zaman şöyle.
O leblebi. <laughs>
Ama onda çeşidi olduğuna göre fıstıklı tartışıyorsak künefenin de öylesini. Hani. Ama bir de baklava
Hayır. Künefe peynirli olan orijinalidir. Baklava da fıstıklıdır. Cevizli baklava mı var ya?
var abi.
Ya var da uydurmuşlar işte.
He. Ama yok belki de şimdi cevizde Karadeniz'de falan fıstık çok yok. Siirt fıstığı, Antep fıstığı. O yüzden cevizli yapıyorlar.
Fakirler cevizli baklava. <laughs> Ben orada hani biraz bir şeye, ekonomiye bağladım ama yok. Bence baklava kazanır abi her türlü ya. İddia ediyorum.
Ben biraz künefenin şeyini çok seviyorum abi. Mesela künefeyi baklavacılara gittiğinde sana baklava veriyor. Şimdi künefecilerin o şeyini çok seviyorum. Künefeye gidiyorsun, meyveler, fıstıklar, süt geliyor, çay geliyor.
İkramı yok. Abi o kadar şerbetli ki. Yani anca keser yani o yanındakiler.
Evet. Evet tamam, ben böyle ben sanki şurada ama
<laughs> Yani sütü niye geliyor zannediyoruz ya. Ama bence yine baklava kazanıyor abi. Net söylüyorum.
Altın sarısı rengi, dünyada yoktur dengi. Tatlının efendisi, adın yeter baklava. Altın sarısı.